Evet saygıdeğer arkadaşlar. Yeni bir videomuzda daha buluştuk. Ve şu anda bir fabrikadayız. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi betonu kestim. 30 santim kalınlığı var arkadaşlar. Şunun şöyle kalınlığına bir bakın. Ve böyle kaç parça bakın. Buradan başlıyor. Daha ileride arkadaş kesiyor, ona teslim ettim. Ve böyle bakın. Geriden çekeyim daha iyi görülür. Bakın bakın bakın. Yaklaşık boyu 70-75 metre uzunluğunda olacak bittiği zaman. Şu anda kestiğim bölüm yaklaşık 40-50 metre kadar. Bakın bir de tersten göstereyim şuna. Görüyorsunuz ustalık isteyen işler arkadaşlar. Her adamın becerisi değil bu işler. Bakın. Ve şu anda ilk çizgiyi çektim ben. Çırağın eline verdim. Çırak kesmeye devam ediyor. Benim çizgiyi takip ediyor. Ve Ünal Usta devam ediyor bu şekilde. Görüyorsunuz. Kesen makinamız da bu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burası maça kadar gidecek. Şimdilik görüşmek üzere.